Ee, nasıl geçti abi toplantı?
İyi.
Nasıl iyi geçti? Savaş gelmedi mi?
Geldi, geldi.
E hani Savaş gelirse kafasına sıkacağım demiştin. Alparslan içeriden kurşun sesi gelmedi dedi.
Savaş geldi, sessiz sakin oturdu. Ben de affettim.
Abi kusura bakma da. Ben bıktım senin bu bizi harcamaya çalışan adamları affetmenden. Çocuğu öldürecekti de.
Ne yapayım oğlum? Adam gelip öyle sessiz sakin oturunca bir şey yapamadım.
Amca, toplantının iyi geçen tarafı Savaş'ın sessiz sakin oturması mı?
Bir ölüye yakışır şekilde gelip sessiz sakin oturması.
Ya dayı fırçayı yiyeceğim ama ben hiçbir şey anlamadım.
Ben de anlamamıştım. Özer Savaş'ın kellesini tepside getirip masaya koyana kadar.
Vay arkadaş.
E hak etti kafasız.
Hakikaten kafasız.
Peki Savaş'ın kafasını kim kopardı?
Özer.
Avukat Özer.
Ne avukatı ya? O var ya o cellat cellat. Ama abi bir şey diyeyim mi? Helal olsun. Ha bak yeğenim gitti, Cemal'i bitirdi o ayrı. Ama Ünal da kendi üstüne düşen görevi yaptı, Savaş'ı gebertti. Demek ki masa diye bir şey varmış.
Aynen İlyas. Yani ben de diyordum ki bu masa okey masasına döndü. Ne bu hal ya?
Aranızdaki bu kahve muhabbeti bittiyse onu sonra konuşun. Anlatacaklarım var.
Şimdi her şey düzeldi mi? Eski haline döndü mü yani?
Eski haline dönmedi. Yeni bir hal aldı.
Abi vallahi zatürre olup gideceğim. Allah aşkına anlat da.
Anlatması zor. Ünal dedi ki tek bir şartım var. Onun dışında masanın liderliğinden çekiliyorum. Bundan sonra ailemizin lideri sensin.
Heh?
Allah'ın adını verdim bak, sonu benim ölümüm bile olsa bu şartı kabul et abi.
Aynen dayı. Ya hepimizin ölümü söz konusu olsa da kabul etsin. Dayı yıllardır bekliyoruz. Yani alemin tescilli en büyüğü sensin.
Zaten şartı sunarken tercihli sunmadı. Öyle olsa reddederdim.
Bu şart benimle mi alakalı? Özlem ve benimle alakalı. Kızıyla bundan sonra görüşmemi istemiyor.
Maalesef yeğenim.
Gönül şart mı kabul edermiş abi? Senin kabulün de reddin de bir şey değiştirmiyor ki.
Ne diyeyim İlyas? Bundan sonra ne diyecekse Alparslan diyecek.
Ne diyeyim?
Bize kurşun sıktı diye savaşın kellesini getirip oraya koymadılar. Kızı için yaptı. Alparslan bir daha kızımla görüşmeyecek derken bunu tenhada bir yerde söylemedi. Herkesin ortasında alenen söyledi. Yani diyor ki Alparslan'ı öldürürüm de kızım beni affetmez. Ama Alparslan Özlem'den ayrılırsa Özlem Alparslan'dan nefret eder.
Şimdi amca, o Ünal dedi diye ben bunu yapmam. Değil sevdiğimden, düşmanımdan vazgeçmem. Ama bu inadımda sevdiklerim zarar görecek. Başta Özlem. Hepiniz.
Ben Özlem'i evine bırakayım.
Ne diyeceksin kıza?
Onu artık sevmediğimi söyleyeceğim. Zaten öyle düşünecek.
Bekleyin dedi ya. Bir de gelip bizi mi dinleyeceksiniz?
Arabada söylediğin ıvır zıvırların haricinde burada ne söyleyeceksin acaba?
İlişkimizi konuşmamız lazım Özlem.
Bence de.
O zaman ben başlayayım. Bu soğuk davranmalar, bu mesafe. Tamam, anladık. Zor günler geçiriyoruz ama bunların sorumlusu ben değilim.
Sorumlusu sensin demedim. Artık karar vermemiz gerekiyor.
Evet. Alıp başımızı gidelim buradan. Sen yine eski Alparslan ol.
Heh, işte sorun burada. Ben artık eski Alparslan olmak istemiyorum.
Anlamadım.
Anlatayım. İstanbul'da ailemle kalıp onların işlerine bakmak istiyorum.
Mafya babası mı olacaksın?
Sana göre öyle, bana göre öyle değil. Ailemin işlerinin içerisinde olup onlara zarar gelmemesi için yapmam gereken ne varsa yapıp onlarla yaşamak istiyorum.
İstiyorum. Alparslan. Sen iyi misin? Geçen gün öldürülüyorduk. Yani aile işlerinden bahsederken o inşaat işinden, çimento fabrikasından, o otogaleriden falan bahsetmiyorsun herhalde.
Özlem, zaten senden anlayış beklemiyorum. O yüzden artık yollarımızı ayırmanın vakti geldi.
Bir de terk mi ediliyorum yani?
Seni bu girdabın içine sürüklememi mi istiyorsun?
Bak, sen benim sevgilimsin. Biz seninle bir hayat kurduk. Bir gelecek planladık.
Planlar değişti.
Beni sevmiyor musun?
Konumuzun sevip sevmemekle ilgisi yok.
Bunları sana babam mı söyletiyor?
Hayır.
Bak, biz seninle her şeyi konuşacak kadar yakınız. Bak, öyle bir şey varsa söyle lütfen. Babamı, her şeyi bırakır giderim.
Benim bir tercih yapma hakkım yok mu? Babam, babam, babam. Vay arkadaş ne babaymış.
Sokak kabadayısı olmak mı yani tercihin? Hı? Mafya babası olmak yani. Hayatın içine etmek mi tercihin? Tercihin bensizlik mi?
Dediğin gibi geçen gün az kalsın ölüyorduk. Sence de bir gelecek planlamaktan daha gerçekçi değil mi benim tercihim?
Baban gibi öldürülmek mi istiyorsun?
Bazıları babasının kaderini yaşar. Ben babam gibi arkamda bir çocuk bırakarak ölmek istemiyorum. Bu yüzden bu konu burada bitmiştir.
Çok mutlu olursun. Çok başarılı olursun Alparslan. O bebek gözünle herkesi kandırır. Bu katil kalbinle herkesi öldürürsün. Tıpkı beni öldürdüğün gibi. Sen babamdan bile daha başarılı olursun.
Abi, en mutlu olman gereken günde bu ne hal abi? Ya sen yıllarca bunun için çalışıp çabalamadın mı? Bir aileye girdin. O ailenin en büyüğü oldun. Artık hükümdar sensin.
Mutlu olmasına mutluyum İlyas'ım. Ama bundan sonrası ne olacak diyorum. Bak oğlum, hükümdar olursun, hükümler verirsin. Ama kendini kaybedersen, aileni kaybedersin, sevdiklerini kaybedersin.
Ünal gibi bir adam olsaydım mutlu olurdum. Ama Allah'a şükür onun gibi değilim. Kaybedeceğim çok şey var. Kaybedeceklerimden korkuyorum oğlum. Hadi artık ben gideyim. Ben gideyim de sen de rahat rahat sevin. Nasılsa abin hükümdar oldu.
Alparslan'ın yaptığı çok zor bir iş. Ama bu Ünal'ı kesmez.
Neden?
Özlem asla Alparslan'ı bırakmaz çünkü.
Yok abi yok. Özlem'i iyi tanırım. Gayet net konuştum. O da gayet net anladı. Sokakta görse yüzünü çevirir.
İlk icraatıma bak. Yeğenimi sevdiğinden ayırdım. Vay arkadaş.
Bu senin ilk icraatın değil, Ünal'ın son icraatı.
Onun icraatine ben... Amca, müsaadenle bu gece burada kalayım.
Hı. Olur yeğenim kalk. Sen bilirsin.
İyi geceler.
Herkes sana dedi ki Nazlı'yı bırak. Sen bırakamadın. Ama bak oğlan senin bir lafınla sevgilisinden ayrıldı. Şimdi düşünüyorum acaba sen mi babasın, o mu baba?
Kardeş ben sevdiklerimden ayrılamıyorum. Benim zaafım vardı. Ama onlar benden ayrılsınlar diye elimden geleni yapıyorum. Bak buna sen şahitsin.
Şahidim.
Ee, Nevzat Bey, şimdi ne olacak? Bir oyun kurduk, oyunun en tepesine kadar geldik. Adamı indirip seni yerine geçireceğim dedin. Adam indi, ben de yerine geçtim. Şimdi bir taraftan sevinçten yerimde oturamıyorum, bir taraftan bundan sonra ne olacak diye ayakta duramıyorum.
Ünal her ne kadar bu hamleyi seni bitirmek için yaptıysa da umurumda değil. Ben de çok sevinçliyim. Artık oyunu biz kuracağız.
Öyle bir şey yapacağım ki başta Ünal olmak üzere o masadaki herkes şok olacak.
Ne yapacaksın?
Masadakileri değiştireceğim.